Sevgili candaşlarım, merhaba. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Bu akşam güzel bir konudan bahsedeceğiz. Bu akşamki konumuz dokuz sayısının iki bin yirmi beşteki etkileri ve bunların kendi üzerimizdeki etkilerinden de biraz bahsedeceğiz. Kendi sayımızı hesaplamasını size göstereceğim. Bu yıl bireysel olarak hangi döngüdesiniz? Bunu gördükten sonra dokuzun etkilerini de onunla birleştirmiş olacağız. Şimdi dokuz sayısı bu yıl iki bin yirmi beşte bizim numerolojik olarak aslında etkilendiğimiz sayı, yani bütün ülke olarak dokuz sayısının etkisindeyiz. Nedir bu? dokuz sayısı bilgeliği ifade eder. dokuz sayısı sanatsal ilhamları ifade eder. dokuz sayısı şifacı bir etki verir hepimize. Ve dolayısıyla kader döngülerimizde de bizim geriye dönük olarak aslında dokuz yılı şunu ifade ediyor. Geçmiş dokuz yılın hesaplaşmalarını e, yapmamız gerektiğini, hayatımızda hangi döngülerde, hangi konularda bir şeyleri bitiremediysek, içimizde hani bunu hissederiz ya, e, böyle bir şeyler bitmemiştir, yarım kalmıştır içimizde. Kızgınlık olabilir bununla alakalı içimizde, işte nefret olabilir, öfke duygusu olabilir. Ve biz bunları tamamlamadan yolumuza aslında devam edemiyoruz. Bunun çoğumuz da farkında değiliz. Fakat e, bu etkiler bizi içten içe aslında yiyip bitiriyor. İşte dokuz yılları bize tam olarak geriye dönük bu bitiremediğimiz, yarım kalan konuları bitirmemiz gerektiğini söyler. E, ve dokuz bir döngünün tamamlanması demektir. Yani bire dönüş için, başa dönüş için e, bize bir fırsat sunar. Dolayısıyla dokuz sayısını gördüğümüz yerde, şimdi mesela tüm ülkeyi baz alırsak ve tüm dünyayı baz alırsak biz hepimiz bu dokuzun etkilerini farklı konularda taşıyoruz. Çünkü kendi bireysel döngülerimiz de var. Onu birazdan hesaplamasını göstereceğim. Basit bir hesaplaması var.
Ama bütüne baktığımızda da şunu söylüyor ki yapamadığın, bugüne kadar bitiremediğin, yarım hissettiğin, kendini kötü hissettiğin, hep böyle geçmişe takılı kaldığın konu neyse bunu bitir artık diyor ve yoluna devam et. Çünkü önümüzdeki yıl bütün dünya için ve Türkiye için bir yıl olacak. Bir de yeni başlangıçların, yeni atılımların yılıdır. Dolayısıyla dokuz şifacı ve bilge bir rakam etkisi de olduğu için aynı zamanda bize bitirmemiz gereken şeyleri de böyle güzellikle, pozitif yönde tamamlamamız gerektiğini söylüyor. Yani kırarak, dökerek değil ya da kahrederek, küfrederek yapmamamız lazım bunları. İyi bir şekilde geçmiş dokuz yılımızda zaten bütün geçmiş dokuz yılı hatırlayamayabilirsiniz. Bu çok normal ama baktığınızda böyle bir gözlerinizi kapattığınızda bile dalar gidersiniz ya da bazen belli anlar vardır, belli kişiler vardır hayatınızda etki eden. Böyle bir film karesi gibi onlar gözünüzün önüne gelirler ve dolayısıyla bunları bir düşündüğünüzde bakın bakalım, bakmanızı isterim. Yani nerede takılı kaldınız, neyi bitiremediniz? Ee, herkesin farklıdır bu konusu. Dolayısıyla iyi bir şekilde bunları tamamladığınızda aynı zamanda bu negatif e, işte öfke, kızgınlık, kırgınlık gibi konularda e, kendinizi de arındırmış oluyorsunuz. Bunu da e, mutlaka aklınızda bulundurun. Şimdi dokuz yılı bilgelik yılı aynı zamanda ve şifalı, şifalanma yılı. Neden şifalanma yılı? Çünkü e, olumsuzluklardan arındığımızda bir şeyleri kendi içimizde artık tamam ya ben böyle bir şey yaşadım ama bu geçmişte kaldı. dokuz yılının etkisinde mutlaka arınma söz konusudur. Bu nedenle de e, her şeyi biz ufak ufak da olsa kendi içimizde bitirdiğimizde arınma sürecine girmiş oluyoruz. Ve ne oluyor? iki bin yirmi altı yılı, önümüzdeki yıl başlangıçların, cesaret, atılım, liderlik konularının yılıdır. Biz bir, bir takım konularda kendimizi arındırdığımızda ilerleme yolunda daha rahat hareket edebileceğiz. Evet, şimdi dediğim gibi içinizde negatif hissettiren konulara, negatif hissettiren insanlara bir bakmanızı istiyorum. Bunlar size kendisini çok belli edecektir zaten. Affetme konusunu başka bir zaman konuşuruz ama hani küçük bir şekilde geçeyim bu konudan da. Bazı insanları böyle onlara karşı negatif dediğimiz duygular, kızgınlık, kırgınlık, öfke e, fazlaca bulunur içimizde. Ve biz bu kişileri kendi içimizde affetmedikçe, affetmek gidip onların boynuna <laughs> sarılmak anlamına gelmiyor. E, biz bunları affetmedikçe ne olacak? Bunlar bizi bloke etmeye devam edecek. O nedenle de başka bir yayında detaylı olarak affetme konusunu da geçeceğim. Şimdi numerolojik olarak baktığımızda numerolojiyi artık çoğunuz biliyorsunuzdur. İsim ve doğum tarihimizden yapılan bir hesaplama. Şimdi bazı insanlar bunu bu yedi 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 işte sekiz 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 gibi sayılarla karıştırabiliyorlar. Bu numerolojinin konusu değil. Numeroloji gerçek anlamda bir ilimdir arkadaşlar. Bir fal ya da kehanet değildir. Ve e, ismimizden soy ismimizden yapılan hesaplamalarla aslında büyük kader planımızın ne olduğunu görürüz. Gerçekten çok e, e, büyük öngörüler veriyor hayatımızla ilgili. Yani neden aynı şeyleri yaşıyoruz? Neden sıkıntıları bir türlü aşamıyoruz? Bilinçaltımızda hangi blokajlar olabiliyor? Karma konularımız dediğimiz, işte o takıldığımız var ya karma konusu, atalar bıktı artık <laughs> bizden. Karma karma ata karması dedikçe bunlarla ilgili bize çok güzel öngörüler veriyor ve numerolojinin bir kısmı da kendi doğum tarihimiz üzerinden yaptığımız bir hesaplama ile bu yıl hangi döngüdeyiz ve e, hangi konularda işte üzerinde çalışmamız gerekiyor. Şimdi yanınızda e, kağıt kaleminiz varsa, defteriniz varsa size basit bir hesaplama göstereceğim. Bu yıl bireysel olarak e, kendiniz hangi konuda çalışıyorsunuz? Bunu göstereceğim. Şimdi örnek olarak şöyle bir şey vereyim size, mesela doğum tarihi vereyim. Diyelim ki doğum tarihi kişinin işte on sekiz on bin dokuz yüz yetmiş bir olsun. Burada bin dokuz yüz yetmiş bir olan doğum yılının yerine bu yılın sayısını, bu yılın e, rakamını yazıyoruz. Örnek on sekiz on iki bin yirmi beş olarak yazıyoruz. Siz de bunu kendi doğum tarihiniz için şu an kağıdınız, kaleminiz ya da defteriniz varsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Öncelikle doğum yılınızın yerine bu yılın tarihini yazıyoruz. Nedir o? İşte neyse gün, ay ve sonuna da doğum yılı yerine iki bin yirmi beş. Ve sonrasında bu rakamları tek tek kendi içinde topluyoruz. Benim örneğimde on sekiz on iki bin yirmi beşte bir artı sekiz artı bir Artı sıfır, artı iki, artı sıfır, artı iki, artı beş. Yani buradan baktığımızda ne oluyor? bir artı sekiz dokuz, artı bir on, artı iki on iki, artı iki on dört ve artı beş dediğimizde on dokuz yapıyor. on dokuzu da bir artı dokuz diye numerolojide hep sadeleştirme yaparız. Tek rakama indirmektir yani bu. bir artı dokuz yaptığımızda da on rakamına gelir. Bu da eşittir bire denk geliyor. Yani bir artı sıfır yaptığımızda da bire denk geliyor. Siz de şimdi kendi rakamınızı hesap ettiyseniz ben kısa kısa bu rakamların yıl etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi evet, dokuz yılı şifalanma, döngü tamamlama, kendi iç hesaplaşmamız diyoruz ama biraz da size açıkçası böyle bir e, bilgi olsun diye kendi konularınızda ufak ufak neler çalışabilirsiniz bunları söyleyeceğim. Siz bulduğunuz rakam hangisi ise, eğer bu yaptığımız hesaplama sonunda bir rakam çıktıysa onu konularıyla alakalı daha ağırlıklı çalışmanız gerekebilir. Bu akşam benimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. İyi ki enerjinizle katkıda bulundunuz. Her zaman orada olun. Ee, sizi seviyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.